Yalnız şimdi etle balığı şöyle ayıralım birbirinden. Galatasaray camiası içinde liseli tayfa şey yapıyor. Çok para harcandığını futbola düşünüyor. Ve bu harcanan paranın geri dönüşünün olmamasından endişe ediyor.
Eşref Hamamcıoğlu'nun da galiba böyle açıklamalar olmuş. Dandini Dastana tarzı.
Ya işte siyaseten de böyle düşünenler var. Bu paraların çok yüksek olduğunu düşünenler var. Hatta yani bir dönem Dursun Özbek de aynı şeyleri düşünüyordu benim bildiğim kadarıyla. Ya kardeşim Avrupa'da bir şey yapacağımızın garantisi yok. Biz Türkiye'de şampiyonluğu garantileyecek kadroyu kuralım. Mesela Uğurcan'ı da almayı istemiyordu açıkçası. Yani 36 milyon euroluk bir
En azından o paralara almak istemiyordu.
transfer gömmek istemiyordu. Stopere de oyuncu almak istemiyordu. Sengo'yu da almak istemiyordu. Yani 66 milyon euro daha az harcamak istiyordu. Hatta Arda'yı oynatır Okan Hoca. Kaleci de Günay devam eder ligde. Avrupa'da da Allah kerim modundaydı. Sonra ikna etti onu futbol şubesi. Özellikle Abdullah Kavukçu. Hayır biz abi büyüyerek büyüyelim, vizyonumuzu büyütelim filan dedi. Şimdi bir yola girdiler. Eğer Galatasaray Liverpool'u yenmeseydi futbol aklıyla ilgili yapılan eleştirilerin oturacağı bir zemin olabilirdi en azından. Ama Galatasaray şu anda tam orta yolda, Araf'ta. Bana sorarsan Avrupa'da iş yapma ihtimalleri yüksek. Ben ilk 8'i bile zorlama kapasitelerini görüyorum. Yani o kapasite var.
Bir de şu önümüzdeki 3 maç.
Bu performans olur mu bilmiyorum. O kapasite var.
Şu önümüzdeki 3 maç Bodo, Saint-Gilloise, Ajax. Ajax son yılların en kötü Ajax'ı. Hani şu 3 maçtan 9 çıksa kimse şaşırmaz mesela.
Ya şöyle de şaşırabilirim. Yani Gilloise'ı da önce çok zayıf gördük. Sonra ilk maçından sonra Gilloise çok iyi takılmış dedik. Sonra tekrar patates oldu ortaya çıktı. Bana sorarsan Gilloise'ı ve Bodo'yu allem kallem edip yenmen lazım. Yani Liverpool'u yenmekten daha kolay onları yenmek.
Ama ya konuyu Galatasaray mutlaka Bodo'yu, Gilloise'ı yenmeli tarafından değil de Galatasaray Liverpool'u yenmiş bir takım olarak Bodo ile Gilloise karşısında favori çıkar tarafından ele almak daha mantıklı bence.
Ona göre bir planın olacak sadece.